Selam herkese. Targo'dayız bugün. İnsanlara birkaç soru soracağız basketbolla alakalı.
Bunu çevirebiliriz.
10 saniye boyunca top çevirene 5 manat.
5 manat.
Ve çeviremeyen olursa ona çorap hediye edeceğiz. Ve çoraplar da nereden gelmiş? Torpak Basketbol Kulübü'nün sahibi Ekber kardeşimiz sponsor oldu bize.
İşte gideceğiz, insanlara soracağız. Bakalım insanların tepkisi ne olacak?
Yani evet.
Araba geliyor. Merhaba abi. Kolay gelsin.
Merhaba abi. Kolay gelsin. <laughs> Yani bakalım, çok sıcakkanlı insanlar gibi.
Evet evet.
Bakalım nasıl karşılayacaklar beni. Yani çünkü ben siyahi görmedim burada.
Burası çok güzel ama. Evet.
Yemin ederim yabancı, yani sanki tek yabancı benmişim gibi hissediyorum. Biraz tuhaf bakıyorlar, oradan bakanlar falan var. Ama alıştık, yapacak bir şey yok.
Evet.
Burası çok iyi ya, çok güzel ya gerçekten.
Bu şeye gidelim.
Taksim gibi burası.
Şeye gidelim şu.
Hey gençler, al.
Ha, görüşürüz. Bye bye.
Görüşürüz bro. Foto. Evet.
Pardon.
<laughs> Michael Jordan hemen başladı.
<laughs> Michael Jordan.
<laughs> Hayır, Michael Jordan değilim. Michael Jordan değilim.
Türk müsün abi?
Türk'üm ben. Ben Türk'üm, Michael Jordan da değilim. Yabancı da değilim öyle. Türk'üm düz yani. Çekilelim yavaş. Hayır değilim. Yavaş fotoğraf çekilelim. Tamam. Tamam bro.
Hadi gidelim. Hadi gidelim, hadi gidelim.
Geçelim başka bir yere.
Oh, oh, oh. Mama.
Ey, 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 ey.
Hadi soralım birisine.
Ey, kime soralım? Kime soralım? Kime soralım?
Hadi birisine soralım, birisine soralım.
Kime soralım? Kime soralım? Kime soralım? Kime soralım? Kanka herkes gergin ya. Bu beylere sorarım ya, gel. Bro merhaba.
Pardon, merhaba.
Ne desem bir şey sorabilir miyim?
Bizim
Türkçe biliyor musun?
Нет, понимает.
English. You speak English?
English var, English. Okay.
Okay, you guys are not from here. Perfect. Pakistan brothers. How are you? Okay, good. I'm a YouTuber. I'm doing this for my channel. I just want to ask you guys one question. Do this. Show them. If you can do this for 10 seconds, I'm gonna give you 5 minutes here. The money here.
Yeah.
Yeah, for 10 seconds. 10 seconds.
10 seconds. Okay, try.
10 seconds, okay? All right, let's go. You have one more chance.
One more.
You two twice. You got two twice. Ah, okay. You out.
Okay.
Okay, you do it. You do it. Okay, he will do it. He looks confident though. All right, let's go. <laughs> No, you have to turn it.
Döndür, döndür.
You have to. <laughs> Okay, you try it.
Yeah. You try.
Just try it. Yeah, it's okay.
You try, try.
Just try it. <laughs> Okay, guys.
Oh.
Thank you, man. Thank you.
Thank you, thank you, thank you.
Have a good day here. Thank you, thank you, man. Have a good day.
Güzeldi, güzeldi. <laughs>
İyi akşam, iyi akşam. Teşekkürler. Bir soru soracağım. Eğer topu çevirebilirsen 10 saniye boyunca böyle, sana 10 manat vereceğim. Annen mi?
Yes.
Evet, your mom too. If you can do the same thing, both of you 10 manat. If you can, I'll just give you something.
Try, try. Tırnaklarına dikkat et.
Hadi güzel. Evet onu söylüyorum işte. Dikkat et.
Annende var mı tırnak?
No.
Siz yapın o zaman.
Yapamıyorum.
Dene dene.
Yapamaz mı? <laughs> Tamam, bir şansın var.
Bir daha. Bir şansın daha var. İki şansın var.
Bir şansın daha var. Evet.
Ama öyle bilmeyeceğim yani.
Ha, yap.
Olmayan da eleyebilirim.
Aa, öyle mi?
Aa güzel güzel.
<laughs> Tamam, bence denedi.
Denemek ister misiniz?
Denemek ister misin? Tamam, size çorap hediye edelim.
Aa, evet bir çorap hediye edeceğiz.
Hediye, tamam mı?
Buyurun.
Tamam. Siz bunu alın. Yavaş. Siz bunu alın. Hediye. Tamam.
Evet evet.
Rica ederim. Selfie mi? Tamam gel sen de gel. Selam selam. Ne desen?
Necəsən?
Yakşı yakşı, sağ ol sağ ol.
Yaxşı.
Sağ olun, var olun.
Allah razı olsun.
Şimdi ne desen abi?
Yaxşısan.
İyi iyi yaksan sağ olun.
Sabah fırla görə onu.
Şimdi bak 10 saniye göster abi.
10 saniyə.
10 saniye 5 manat.
10 saniyə 5 manat.
Çok az bak.
Dönüyor. Tık. Tık. 5 manat bence gayet güzel.
10 saniye. Kolay.
Olmaz.
1.
<laughs> Ya yok yok güzel.
2 şans. Hadi bir daha. Tamam hadi bir daha dene. Oo, iyi, iyi daha.
Tamam. Bir. Olmadı. Olmadı.
Sen dene abi.
Deneyeceğim mi? Ama bak ben yapamıyorum mesela bak. Ama tekrar yaparım.
Hasan onu.
Deneyin abi, ne olacak, bir şey kaybetmezsin.
Belə.
Tamam, denemek istiyor musun? Yok.
Belə. Belə.
Bu fark etmez abi, istersen bu parmak, istersen bu parmak.
<laughs> Hayır, böyle böyle.
<laughs>
<laughs>
Güzel güzel. Deneyecek misin? Hadi bir tane daha. Eline sağlık.
Tamam.
Güzel. Teşekkür ederiz.
Tamam, teşekkür ederim.
Çok sağ ol.
Tamam. İkisini mi versek ya? O ne?
Bu nedir? Ha, kestane.
Kestane.
Evet bakabiliriz isterseniz.
Bakayım mı? Ne, bir tane ver sadece.
Ha biz bölüşelim bir tanesini.
Yani sıkıntı yok. Ben bunu bilmiyorum çünkü.
Hiç yemedin mi? Türkiye'de yemedin mi hiç?
Türkiyədə yeməmisən, hə?
Yok ya, yemedim.
Güzel oğlum bu. Sevmedin mi?
<laughs> Ben sade yedim tuzu.
Ben de...
<laughs>
Oo, çok. Böleyim mi tuzlu haline? Al tuzlu hali.
Sağ ol bro. O ne? Nohut. Nohut.
Bu nohut mu fındık mı? Fındık fındık.
Kanka nohut bu.
Hayır oğlum fındık. Al Yaşar. Kameraman besleyelim.
Ne güzel. Hocam.
Denemek istiyor musun?
Buyur. Burada bak yapma. <laughs> Gösterir misin kanka?
Abi bak şöyle bak.
Bak böyle.
Ver bakayım. <laughs>
Şimdi yapacak. <laughs> Güzel güzel, elinize sağlık.
Tamam tamam dayı, eyvallah, sağ ol sağ ol.
Teşekkür ederiz, çok sağ olun.
Teşekkür ederim bro, kolay gelsin. Hı?
Hadi gel soralım. Merhaba, pardon.
Merhaba selam. Bir şey sorabilir miyim? Ne desen abi? İyi. Bir soru soracağım. Basketbolu 10 saniye çevirebilirsen sana 10 manat vereceğim. Eğlence. Eğlence.
Eğlencesine al bak, böyle bak.
Çeviremezsen hediye vereceğim. Çeviremezsen hediye. Hediye. Tamam sağ ol.
<laughs>
<laughs>
Çıkıyormuşum abi.
Oğlum bu şarkılar iyi ha. Ağlama kız.
Kime soralım? Kime soralım? Kime soralım? Aa, 3 tane
3 tane ne geliyor? Gençler.
gençler geliyor.
Nerede gençler? Hayır, o gençlere sormayalım.
<laughs> Tamam.
Başka gençleri bulalım, onlara soralım. <laughs> Selam selam.
Bakalım başka gençler.
Hey güzel.
Merhaba.
Şimdi gel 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 gel, hep üçünüz gelin.
Gel gel.
Gelin arkadaşlar. Gel gel bro, gel gel gel.
Bak bak bak, izle bak.
10 saniye bak, 10 saniye. Tamam sana bak 8 saniye. 10 manat.
Uuu.
İstiyor mu?
Yükseltti ha.
İstiyorsun. Tamam yap 10 manat.
Hadi hadi dene. Bak böyle.
Hadi başla. 1 tamam 1. Eyvah tamam gel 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 gel.
Gel gel gel.
Çorap çorap versene.
Sana çorap hediye edelim.
Sana hediye vereyim, hediye. Tamam bro, hediye.
Buyur bakalım. Teşekkür ederiz denediğin için.
Hadi sağ ol hadi.
Bay bay.
Bay bay. Yapacağım mı bro? Denemek istiyor musun?
Denemek mi istiyorsun?
Mənlik də.
Tamam bro.
Yakışırsan. Gördün mü? Göstereyim mi tekrardan?
Göstər.
Bak topu tuttun. Topu dönerek atıyorsun ve parmağın üstüne tutuyorsun.
Sadece 8 saniye.
Evet, 8.
Hə, yox, elə.
Eyvah.
Topu iyice çevir böyle. İyice çevir topu. Hadi bir daha.
Bir daha yap.
Güzel deniyor ama.
Bir daha yap. Oluyor bak. Tam yap. 1 saniye.
Hadi hadi.
1. Bak.
Deyən ya.
1. Gel yapmıyorum baba.
Bir tane tut, parmağın üstünde tut topu ya.
Bak şimdi bekle bak bekle.
Aa, iyi oldu.
Çözdün artık, çözdün.
Aa, kronometre tutalım.
Pratik bitti.
Aynen hadi.
Başla bak. Başla.
1.73 iyi gene.
Yani ooo top.
Oo, bu futbol.
<laughs> O değil, top top.
<laughs>
Sektirme sektirme. Hediye mi istiyorsun? <laughs> Kanka bir tane ver. Gel gel veririm veririm. Senin canın sağ olsun bro. Rahat ol ya. Gel bro. Emeğindesin yani.
Hə, zərər yox.
Güzel çorap var bak Nike.
Al bakalım.
Tamam.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Hadi sağ ol. Bazıları evet biraz. Yapacağım mı?
Nece sen? İyi.
Çok basit.
Yakşı.
10 saniye 10 manat.
Bak topu dönerek parmağın üstüne tut.
Bir şey diyeceğim, bu basketbol biliyormuş gibi geldi ha bana.
Bir tık bana da bir korkuttu.
<laughs> Basketbol biliyor musun? Bilen biraz.
Aa, biraz sıkıntı gibi.
Eyvah gitti 10 manat.
Yandık, gitti. Havaya doğru at, döndür bu şekilde.
<laughs> Bak tutuyorum burada süre. Al başla.
Bir daha.
Eyvah.
Aha.
Bir daha yap. Bir daha yap. Hadi başla.
Biraz çevir topu. Şöyle biraz çevir topu.
Tamam bro. Bence herkes çorap istiyor kanka.
At bakayım, bir tane daha dene benim için.
Herkes çorap istedi. <laughs> O güzel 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 bro.
Oo, güzeldi. Teşekkür ederiz, çok sağ ol.
Ama 10 manat kazanamadın ama sana bir çorap verelim. Değil mi? Gel ona çorap da verelim.
Abi verelim, tamam.
Adamsın. Boom. Yeah.
Teşekkür ederiz denediğin için.
Hadi görüşürüz bro.
Bay bay.
Bir şey diyeyim mi? Bunu kanka. Sence fark etmişsindir. Burası çok acayip güzel bir yer.
Çok iyi.
Ama sanki böyle İstanbul'un neresine benziyor burası?
Bir tık bana Kadıköy'ü anımsattı ya.
Evet. Evet yani her şey var. Tatlıcı falan bilmem ne.
Şey var ya, şu Kadıköy'deki Starbucks'ın yanındaki o neydi yerin ismi? Tatlıcı matlıcı var böyle.
Hangi kahve, bir tane kahve var. Kahve, wafflecım.
Wafflecı.
Ha o evet oralar gibi.
Kemal Usta. Oradaki yola benzemiyor mu burası?
Evet. Ama Starbucks'ı ağzıma alamıyoruz artık.
Evet.
Almıyoruz. Size. Aa tatlı.
Aa bak burası ne güzel lan.
Bir tane şey bulalım, aile bulalım. Baba çocuk falan.
Tamam.
Babası yapsın, olmadı çocuğa hediye verelim.
Tamam. Dur bakalım.
Ama harbi bunların basketbol geçmişleri yok ha.
Ha bak orada geliyorlar. Bak bak bak.
Selam abi.
Aleyküm selam.
Nasılsın?
Buyurun buyurun siz de buyurun.
Nece sen?
Sağ olun.
İyi, teşekkürler. Abi topu 10 saniye boyunca çevirebilirsen sana 10 manat vereceğim. Çeviremezsen çocuklara hediye vereceğim. Olur? Tamam.
Buyur abi.
Buyur abi.
Aa oğlum.
Sakin ol. İki şansın var. Tamam, 0.
Evet. Şimdi bu denemeydi.
İki şansın var. Deneme olsun.
Denemeydi.
Sen bir daha yap, göster.
Evet ısındı. Abi topu iyice ilk başta şöyle döndürmen lazım. Döndürdükten sonra parmağının üstüne oturtacaksın.
Evet. Tamam. 5 saniye. Hadi başla.
1, 2, bir şans daha.
1, 2. Tamam, bir tane daha yap.
1, 2.
1, 2. <laughs> Tamam abi, tamam.
Vallahi iyi abi, çok sağ ol.
Çok teşekkür ederim. Ben şimdi çocuklara çorap hediye vereceğim, tamam? Bekle. Gel, iki tane ver kanka.
Dur bakayım. 2 tane yardım.
Abi çocuklara sen verirsin. <laughs> Biraz kaçınıyorlar benden.
Teşekkür ederiz. Bay bay.
Teşekkür ederim. Görüşürüz. <laughs>
Dur bekle.
Oğlum çocukların gözü korktu.
Çok tatlıydı ama lan çocuklar.
<laughs> Ben birazcık ünlüyüm biraz. Fotoğraftan sonra göreceksin.
Belki bu kadar.
YouTube var sende. Gel. Şimdi sen basketbol bilir misin? Biliyorsun. Şimdi topu çevirirsen 5 saniye. 5 saniye.
5 saniye. Biraz biliyormuş ama.
Yapan yok kanka. Biliyor musun?
Biraz biliyor gibi bak.
Sektir bakayım. Sektir. Bilmiyor kanka, bilmiyor. Gel.
<laughs> Oğlum.
Gel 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 gel. 5 saniye çevir. Sana 10 manat.
Şu şekilde. Ver bakayım.
Ve yapamazsan hediye veririm. Tamam? Böyle.
Topu döndürüyorsun. Parmağını tutuyorsun.
5 saniye. Tamam? Tamam. Başla. Eyvah.
Havaya doğru at şöyle bakayım, biraz döndür.
Bak bekle bekle. Sakin ol. Sakin ol. Nefes al. Sıkıntı yok. Gel.
Hadi bir daha.
1, 2, 3.
Hadi bir şans, bir şans. Ben bir şans daha veriyorum. Evet şimdi hazır mısın?
Rahatla. Acelesi yok. Başla.
Evet 1, 2, 3. Olsun, güzel denedi ama.
Eyvah.
Güzel denedi.
Sana hediye vereyim mi?
Teşekkür ederiz.
Emin misin? Tamam gel, ben vermek istiyorum. Tamam.
Yok manat değil, hediye.
Gel gel gel. Al, al bir tane.
Hediye vereceğiz.
Çok bir şey değil. Küçük bir şey. Buralarda gergin ha birazcık.
İnsanlar bir tık, bazıları çok gergin duruyor.
Hediye. Tamam. Teşekkürler. Rica ederim. Hadi görüşürüz.
Rica ederiz. Görüşürüz. Dikkat edin.
Sağ ol. Hadi bay bay.
Bay bay.
You wanna try? Deneyecek misin? Buyur abi. Sen nerelisin? Buralısın. Buralısın.
Azeri misin? Tamam.
Azerisin. Tamam, güzel.
Oo, bekle bekle.
Bekle bir saniye, dur dur.
Bekle dur bir dakika, ne oldu?
Burada sıkıntı şeyler var. Süre tutman lazım.
Baba basketbol bilir misin? Basketbol. Az. Bilirsin biraz.
Dur bir dakika. Top çevirişimden.
Tamam şimdi abi 5 saniye 10 manat.
5 saniye Mami yakma bizi.
Evet kanka, yaparsa vereceğim. Benim manatım gider kanka. 2 şansım var.
Bekle abi.
2. Tamam, sen başladın, ben bastım. Tamam, hadi başla. 1 saniye.
1.62. Tamam, son şansını.
Tamam mı? Bir şansın daha var. Sakin ol.
Heyecan yapma.
Acelesi yok. Heyecan yapma. 1, 2, 3 başla.
Herkes seni izliyor ama heyecan yapma abi. <laughs>
<laughs> Tamam, bir tane daha ya.
Aa.
Bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha. Ya tamam. <laughs>
Evet, YouTube kanalı. Med Brodie.
Tamam gel gel abi çorap vereyim, gel gel gel. Canın sağ olsun, gel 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 gel.
Evet.
Gel abi gel.
Evet.
Buyur abi gel gel.
Yaz bakalım.
Teşekkürler. Hadi görüşürüz.
Biz Türkiye'den geldik. Buraları geziyoruz.
Sen abone mi kazandırdın bana?
Evet kardeşim.
Teşekkürler bro. Teşekkürler bro. <laughs> Okay, güzel.
Bizim bir içeriğimiz var şu anda, basketbol topunu parmağımıza çevirmeye çalışıyoruz. Eğer 5 saniye çevirirsen 10 manat vereceğiz.
Oha. Aa, hiç yapamam ya. Ona bir göster.
Dene bak.
Aha.
Bence ona daha basit bir şey verelim mi?
Şunu denesin mi?
Sektirsin mi? Ama manata değil tabii ki.
Tamam, şunu denesin mi peki?
<laughs> Ne?
Avucun içinde döndürsün.
Zor. Tamam, dene sen dene. Yaparsan şöyle bir bakalım.
Var mı cebinde?
Ya çok çok güzel.
Tamam, yap yap
<laughs>
<laughs> Nasıl yaptım bir de göster.
yap.
Bir daha göstereyim.
Tekrar göster. Sen de var ya Münir.
Var var, her
<laughs>
Neçə şansım var?
şey var. 2 şansın var.
Tamam, 3 şans olsun. 3 şans.
Tamam 3 hadi. Mami'nin gönlünden 3 şans.
1.
Bak tam şurası var ya, bak tam burada çevireceksin.
Eyvah.
Böyle yapacağım.
Şurada.
Ama topu iyice böyle döndürmen gerekiyor bak.
Aynen.
İyice döndür.
Hadi güçlü. Aha güzel.
Tamam, bir şansın var. Son bir şansın var.
Son bir şans.
Tamam mı?
Gibi gibi.
Hadi bakalım.
Gibi gibi.
Hadi bakalım. Bir. Aa, tamam olmadı.
Şuraya denk getirse bu arada dönecek daha.
Evet. Ama tamam olmadı. Sana çorap hediye etmek istiyorum. Tamam?
Gerçekten mi?
Evet.
Evet. Dur bakayım.
Bunu
Bu değil, bu değil, bu değil, bu değil, bu değil.
Dur dur dur.
<laughs>
<laughs> Dışında tutmalıyım.
Yok yok, ben tutarım. Sıkıntı yok. Tamam, sana çorap hediye, tamam. Teşekkürler. Hadi bay bay, el salla. Noel anne, hadi bay bay, görüşürüz.
Teşekkür ederiz. Görüşürüz.
Yeni yılı kutlu olsun. <laughs>
Tamam, teşekkürler.
Teşekkür ederiz. Bay bay.
Noel anneyi de gördük. Bye bye.
Bay bay.
Wait, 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 wait.
Koş koş yakala.
Hello, what's up? Y'all definitely not from here, right? Aa, salam. Necəsən? Aa, güzel, ne güzel, güzel. Necəsən?
Salam.
İyi, süper, süper. Topu böyle 10 saniye çevirebilirseniz 10, 5 saniye. 5 saniye.
5 5.
10 fazla tamam, 5 saniye çevirirsen size yani kişi başı 10 manat vereceğim. Kişi başı. Sen 10, sen 10, sen 10. Çevirebilirseniz. Ama çeviremezseniz bir şey yok. Tamam? Çünkü siz adamsınız.
Okey. <laughs> Dur bir tane daha göstereyim.
Tamam mı abiler? Sen göster bir kere. Gösteriyor.
5 saniye. Hazır mısın? Başla.
İlk önce topu bak iyice komple şöyle döndür bir topu.
Bir saniye. Tamam, bir şansın daha var.
İlk başta.
Sakin ol.
Hadi bir şans.
Problem yok. Yaparsın. 1, 2, başla. Tamam be abi, olmadı.
Güzeldi. Evet, sıra sende.
Ah kral, sen yapacaksın. Hadi gel başla.
Biraz topu döndür bir.
<laughs> Tamam, dur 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 dur. İstersen bak gel. Gel kanka.
Bak ilk başta topu böyle döndür ya da böyle döndür.
Bak.
Sonrasında parmağın üstüne. Bu.
Basit. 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 Hadi başla. Bir saniye.
20 saniyesi sürdü.
Bak böyle. Bir tane daha yap. Bir tane daha yap. Bir tane daha yap.
Hadi son.
Yap.
Döndür topu iyice.
Eyvah, tamam.
Eyvah.
Tamam tamam.
<laughs> Sıra sende.
Kral sana geldik. Bak 10 manat ha. Yap yani, birazcık bir şey alırsın.
Kişi başı olmaz.
Tatlı falan güzel bir şey. Tamam hadi. Hadi.
İçeride çok güzel şeyler var.
Biliyorum ihtiyacı yok senin. Bak girişlemem belli. Hadi.
Klas adam oğlum.
Hadi başla. Ha? Olmaz mı? Yok. Videonun sonuna geldik. 10 manatım cebimde kaldı. Yani paramız gitmedi. Yani şükür değil ama gitmedi yani, haberiniz olsun. Neyse, videoyu çekerken, videoyu çekiyorduk abi.
Az önce orada çekiyorduk. Aynen.
Güvenlik bir anda geldi böyle, burada çekemezsiniz dedi.
Polis geldi.
Polis mi bilmiyorum. Yani izin mi lazımmış merkez dedi.
Neden dedik? Burası da merkez bir şeyler söyledi.
Biz de dedik tamam, sıkıntı yok yani, sen izin vermiyorsan biz de çekmeyeceğiz yani. O yüzden bu videoyu böyle bitiriyoruz.
Aynen.
Umarım keyif almışsınızdır. Sizleri seviyoruz. Bir sonraki videoda görüşürüz.